Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün bilgisayarımıza, laptopumuza vga veya HDMI'den nasıl çift monitör bağlarız, hızlıca bunu anlatmaya çalışacağım. Bu sorunu yaşayan arkadaşlar vardır. Benim Asus bilgisayarımda, laptopumda şu gördüğünüz hdmı ve vga girişlerim birbirine çok yakın bir şekilde yapılmış. Şöyle çıkartıp göstereceğim. İkisini de şu şekilde. Eğer ki ben VGA'yı takarsam, şöyle hızlıca takayım. Şu şekilde taktığımda HDMI'm denk gelmiyor maalesef. Takamıyorum. Onun için şu şekilde bir şey yapmak zorunda kaldım. Şu şekilde VGA'mın takacağım hdmı ile beraber takmam gereken kısmını kesmek zorunda kaldım. Törpülemek zorunda kaldım. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bunu bu şekilde maalesef kesmek zorunda kaldım. Şu kısmını görebiliyorsunuz zaten. Burası tam. Bu kısmını kestim. Şöyle tekrar göstereyim. Sorunu yaşayan arkadaşlar için böyle bir çözüm buldum. Monitörümün bir tanesine HDMI'den çıkış aldım. Bir tanesinde VGA'dan çevirici kullandım. Dark çeviriciyi zaten videosunu çekmiştim. Onu kanaldan izleyebilirsiniz. Kutu açılışını vesaire yapmıştım. Şöyle <clears throat> tekrardan göstereceğim. hdmı ile sıkıntı yaşayan tarafını kesmeniz gerekiyor. Şöyle taktım. Bu tarafını kesmenize gerek yok. Bu tarafında herhangi bir şey bulunmuyor. Fan tarafı. Şöyle HDMI'mi da takıyorum. Monitörümün bir tanesinde, aslında ikisinde de hem hdmı hem de DisplayPort bulunuyor. Ancak ben de DisplayPort bulunmadığı için veya HDMI'm iki tane olmadığı için böyle bir çözüm bulmuştum. Çevirici kullanmıştım. Dark çevirici ve S-Link ikisini de kutu açılış videosunu çekmiştim. Şu an Dark'ı kullanıyorum. Burasını kesebildiğim için S-Link'i kullanmıyorum şu an. <clears throat> Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Eğer ki böyle bir sorun yaşayan arkadaşlar varsa Asus X550JX modelinde böyle bir sorun var maalesef. Çok birbirine yakın yapmışlar. Normal VGA'yı, hatta büyük şu şekilde büyük girişi olan VGA'lar oluyor. Giriş tarafı kafası büyük oluyor aşırı derecede. Bazılarının hatta içinde çip de oluyor. Çevirici vesaire olanlarda.
Veya normal düz kablo olsa bile şu şekilde oluyor. Bu da hdmı ile maalesef çakışıyor. Birbirini sığdırmıyorlar. Çok yakın olduğu için bu araya boşluk konulmamış. Yani şu mesela şunları çok yakın yapıldığını düşün. Bu USB'ler birbirini sıkıştırıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Bunu böyle sıkıntılı bir şekilde yapmışlar maalesef. Birbirine çok yakın yapmışlar. Vga ve HDMI'nin birbirine sığmayacağını hesap etmemişler. Onun için böyle bir sorun yaşadım ve çözümü şu kısmı çıkarmakta buldum. Eğer böyle bir sorun yaşayan arkadaşlar varsa, bu tabii ki masa üstünde de buna benzer sorunlar olabilir. Çıkışlar çok yakın konulmuş olabilir. Tabii onlara biraz çözüm bulunması daha rahat olabiliyor ama laptopun üzerinde oynama yapamayacağınız için şöyle de göstereyim tekrardan. Gayet de güzel oldu. Bir tane HDMI'yi direkt monitörüme bağladım. Çıkış aldım. Zaten hem display hem hdmı çıkışı olduğu için diğerinde yine aynı şekilde hdmı ve display var. Onu da HDMI'den <clears throat> çevirici kullanarak vga yoluyla halletmiş oldum. Eğer şöyle bir sorun yaşamasaydım zaten direkt takacaktım. Sadece burayı kesmek zorunda kaldım. Şu kısmında zaten bu giriş vidası vesaire bulunduğu için çip gibi bir şeyler, kablo gibi bir şeyler olmuyor. Orayı rahatlıkla kesebilirsiniz, törpüleyebilirsiniz. Böyle bir sorun yaşayan arkadaşlar varsa da çözüm önerileri için yorum yapabilirsiniz. Eğer ki işinize yaradıysa, sorununuzu çözdüyse destek olmak için kanalı beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.